Ne diyeceğim ki şimdi? Yasemin Hocam. Affedersiniz ya ben korkutmak istemedim kusura bakmayın. şey için kız kardeşinizin davası yani dava açacak mı diye. Arif de çok severdiğiniz zaman biz merak ettik. İyi mi? Allah ben de bilmiyorum ki canım. Yani pek bir şey yok. Deniz'de pek bir şey anlatmıyor zaten. Dava falan da yok ortada. Öyle kendi kendimize debelenip duruyoruz. Neredeyse biz suçlu çıkacağız. Bu. Anladım. Yani belki bir tanık... Bir tanık daha kaldıracak yerimiz kalmadı canım. Kalmadı. Canım ben çok özür dilerim. Yani bugün biraz hassas bizim için. Sinirlerimiz bozuk. Ona sorduğun için sağ ol. Arife de selam söyle. Söylerim. Tabii. İyi geceler. Sana da gülüm. Sen ister misin? İsterim. Ne oluyor canım? Hiç. Su içiyorum bir şey yok. Nasıl hiç gülüm? Ne zaman yanaşsam yılanın açığından kaçar gibi kaçıyorsun benden. Belli istemiyorsun artık beni. Ne oldu? Bir şey olmadı. Bugün çok yoruldum ondandır. Ya etme eylem Allah aşkına bugün işi değil mi ya bayanım? Yani göz göre göre yalan mı söyleyeceğiz şimdi birbirimize? Ne söyledik biz birbirimize? Söz vermedik mi evlenirken? Bir sıkıntımız olduğunda konuşacağız demedik mi? Tamam belli. Senin şu an benimle ilgili bir sıkıntın var. Gözüme bak gözüme. Sevmiyor musun sen artık beni? Hayır öyleyse bileyim yani ben kimim neyim benim yerim belli olsun. Arif öyle bir şey değil. O zaman ne ya, nasıl? Canan, bir haller, bir tavırlar. Belli senin gönlün yok artık bende. Ve bu uzak durmalar, soğuk davranmalar falan. Tamam dilinde söylesin bileyim ben. Söyle, söyle. Sen istemiyor musun artık beni? Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Sesin çıksın canım Bir şey söyle. Hayvansın de, yılansın, çiyansın de. Bir şey de ama Allah aşkına. Ya sevmiyorum seni. Git de. Ağzından bir laf çıksın ya. Bir şey söyle. Özür dilerim, özür dilerim. <laughs> özür dileme Canan. Özür dileme gülüm konuş. Konuş, akıt şu zehrin içinden. Ama bak ya sana yalvarıyorum susma. Susma çünkü sen sustukça Allah'a aklına türlü türlü şeyler geliyor. Başkasına mı kaydı senin gönlün? <laughs> Belli gözünden. Söylesene Canan! sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver ya Rabbi. Aklıma mukayet ol ya Rabbi. Canan bak şöyle ağlama. Yemin ederim ifrit oluyorum senin şu ağlamalara yani. Gören duyan da bir şey yaptım sanır. Sen benim aklıma mukayet ol. Sen bana sabır ver ya Rabbi. <laughs> Ha ha ha.